İyi geceler efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu kazandılar. Erkeklerde sekiz yedilik bir skor. Kadınlarda sekiz iki maviler kazandı. Ve bayrak yarışına gitti mücadele. Orada da Hikmet'le Sema ikilisi Batuhan Dilşah ikilisini mağlup ettiler. Ve üç ikilik skorla zaferi elde ettiler. Tabii ki Yusuf özellikle son zamanlarda biliyorsunuz performans olarak biraz düşüşte. Bugün de beşte sıfır yaptı ve arkadaşlar beni yazabilirsiniz dedi oyun esnasında. Sedat'tan sonra Yusuf da ikinci aday olarak yerleşti diyebiliriz. Ama çantanın içinde neler var? Biz bugün <laughs> tabii ki Survivor Ekstra masası olarak bunları konuşacağız. Çünkü iki gündür devam eden bir diyalog. Almeda farklı açıklamalar yaptı. Batuhan'ın bugün farklı değerlendirmelerini izledik. Olay nereye gidecek? Yorumcularımız neler söyleyecek? Ben de açıkçası çok merak ediyorum. İsterseniz dün ve bugün birleştirdiğimiz bilgiler üzerine genel olarak kısaca şöyle anlatayım. Konforlu evden Almeda ile Batuhan birlikte ürün temin etmek için bir villaya gidiyorlar. Orada birileriyle bir diyalog kuruluyor. Yalnız Batuhan o sırada var mı yok mu bilmiyorum. Almeda tek başına da olabilir o ürünleri temin etme noktasında. Ben dün yolluk diye tabir etmiştim. Ee, Birçok şeyi alıyorlar ve ondan sonra Batuhan'la birlikte artık bir ağacın altında oturuyorlar herhalde. Ondan sonra hani neler aldık bir çıkaralım.
Bir arazi galiba.
Hani bir bakalım bu ganimetlerimiz neler falan diye bir konuşmalar oluyor. Ama Batuhan tabii bu çantanın içinde ne olduğu ile ilgili bir fikrinin olmadığını iddia ediyor.
Bakmıyor.
Yani sanki Batuhan'ın gözünü bağlamışlar ve gel kardeşim bir çıkalım uzaklara demişler ki Batuhan'da bu tarz açıklamalar var. Onlar da çok ilginç. O sırada yani gerçekten film sahnelerini aratmayacak şekilde bir anda flaşlar patlıyor ve bizim ekip olaya giriyor. Yani baskın var çünkü bu durumun gerçekleşeceği mavi takımın farklı bir üyesi veya üyeleri tarafından ihbar edilmiş. Bakın burada bu saatte burada bir çıkış olacak. Ürünler temin edilecek. Konforlu eve geri dönülecek derken bir anda flaşlar patlayınca iki suç ortağı yan yana ne yapalım, çanta vereyim mi verme, Batuhan sakın verme falan filan derken Almeda çantayı alıyor ve Batuhan'la o sırada yollar ayrılıyor. Batuhan daha cool bir şekilde konforlu eve doğru dönerken Almeda eve doğru gitmeye başlıyor. Bizim ekip arkasında flaşlar açık, görüntüler falan. Görüntüler gelecek mi acaba? Onu da çok merak ediyorum. Bu kadar flaşlar falan patladığına göre bir görüntü gelsin artık. Hak ettik çünkü yani bu görüntüyü izlemeyi.
Hak ettik biraz bence de.
Neyse efendim, Almeda kaçıyor. Bizim ekip arkasında Almeda'yı tebrik ediyorum.
Yani ne kadar çok kriz anında hani şu anda yapacağı hareketleri ciddi derecede eleştireceğiz ama yine de herkesin aklına gelmez kendini odaya kilitleyip bir anda duş alma mevzusuna bağlamak. Yani onun için de ayrı bir zeka gerektirir. Çünkü hani yanlış bir şey yaptı. Hani hepimiz yapabiliriz de ben hani yanlış bir şey yapsam <laughs> tamam abi yaptım falan hemen böyle bir teslimiyet durumu gerçekleşir. Tabii bu kişiye göre değişir. Oradan ekip arkasında tabii dört tane prodüksiyon ekibinden arkadaşımız olduğu ve bunların üç tanesinin erkek olduğu, bir tanesinin kadın olduğu Almeda'ya gidiliyor. Bu sefer Batuhan aşağı katta. Almeda bağırışmalar iyice yükseliyor artık. Çantayı aldım verdin. Arbede Dilşah o sırada bir giriyor bir çıkıyor. Almeda olayların üstünde. Bizim prodüksiyon ittiriyor derken Batuhan Karacakaya o sırada odaya ya bir bakayım şu arkadaşlara ne oluyor ya bir giriş sağlıyor. Giriş yaptıktan sonra Batuhan'ın ben göreceğimi gördüm demesi var. Ne gördü bilmiyorum ama görülmemesi gereken şeyler gördüğü noktasında e, hemfikiriz zannedersem. Bu arada Almeda'nın duş alacağım tezinden yola çıkarak yani uygun kıyafetlerde olmadığı da bir ihtimal, hatta yüksek bir ihtimal. Orada tabii ki bu sefer bir kadın prodüksiyondan biri içeri giriyor derken yani ya Acun abi ya görüntü lazım abi. Yani bu kadar anlatmakla ancak bu kadar anlatabiliyorum ben işte olayın heyecanını.
Dinlerken bile değişik geldi.
E, tabii ki e, bakalım ilerleyen günlerde ne olacak ve şu anda Almeda diskalifiyenin eşiğinde gibi gözüküyor. Yani iş oraya doğru hızlıca gidiyor. E, tabii ki orada bir arbede de var. Prodüksiyondan arkadaşlarımıza bazı e, yani fiziki müdahaleler söz konusu. Olay patlıyor derken ne diyeceksiniz İhsan Bey?
Hadi bakalım.
<laughs>
Tut için ucundan.
Önce kısa bir Almeda başlangıcı. Çünkü biz dün Almeda'yı konuştuk.
Evet.
Dün konuşmamıza ek olarak bugün şunu öğrendik ki müdahaleler var. Hani var mı yok mu? İşte ben birilerini böyle bir itmiş olabilirimden artık e, fiziki müdahalelerin e, var olduğuna, hatta Dilşah'ın da onlardan nasibini aldığını bugün net bir şekilde öğrendik. Dört tane çalışanımız, <laughs> Acun Medya çalışanı e, fiziki müdahalede bulunmuş kendilerine. Bir tanesi de kadınmış. E, ve bunu yapan da Almeda. Bahanesine siz benim mahrem odama niye girdiniz? Anladığımız o. E, çünkü amaçları var arkadaşlar. Amaçları çantayı saklamak. Çünkü o çantada bir şeyler var Furkan. Yani yasak bir şeyler var. Ve o yasak bir şeylere insanların, daha doğrusu prodüksiyonun ulaşmasını istemiyorlar. Zaten bu bir suç. Başlı başına o evden, yani siz bir ödül kazanmışsınız. Bir gece, bir de veya iki gece, bilmiyorum ödülün içeriğini. O evde kalacaksınız.
E yaşayın kardeşim, dün de söyledik ama yok yetmez. Şimdi orada bir şikayet durumu var. Bu şikayet yoktan yere mi var? Yoksa şöyle bir şey de olabilir. Eve girildi, bir yoklama yapıldı, bir baktı iki kişi yoklar. Arkadaşlar nerede bunlar? Söyleyin dediklerinde mi söylediler? O da bir şikayet sonuçta. Evet, onlar az önce çıktı da denebilir mesela. Belki de o da bir şikayet mavi takım içerisinden. Öyle mi diyorlar? Ve onun göre de e, yollarını gözetleyen ekip var orada. Hem de kameralarla anladığımız kadarıyla. E şimdi hal böyleyken şimdi bu arkadaşların oradan ayrılması suç. Bir şeyleri temin etmeleri suç. İçeriği ekstra suç. Ondan sonra onu geldin yakalandın değil mi artık bitti. Onu vermen lazım. Onu vermemeye çalışmak bir suç. Sonra da içeri girdikten sonra olayları buraya getirmek başka bir suç. Şimdi Batuhan'la Almeda var işin içerisinde. Zaten ilk saydığım bütün kısımlarda Batuhan'la Almeda beraberler. Ama son kısımda, o şiddet kısmında Batuhan ayrılıyor. Orada Almeda'nın kendi başına yaptığı bir takım hareketler var. Ha, buraya kadar olan kısımdan herhangi bir yarışmacı diskalifiye olur mu? Olmaz. Ceza alır. Ciddi cezalar, yaptırımlar uygulanır ama diskalifiye olmaz. Ama diskalifiye niye olur? En son konuştuğumuz kısım için olur. Almeda'nın yaptığı saçma sapan hareketler için olur. Bir kere insanları zor durumda bırakacak, kendini de zor durumda bırakacak bir eylemde bulunuyor. Hemen içeri girer girmez kendini duşa atma isteği, bir an için duşa hazırlık ve vücudunu o, o şekle sokup ondan sonra sizin ne işiniz var benim odamda diye olay çıkarmak.
Duşa hazırlık.
Yani bunun bahanesi olamaz, öyle bir bahane olamaz. O çok saçma. İnsanların orada işi belli. İnsanlar o çantaya ulaşmak istiyorlar. Siz zaten ilk göründüğünüz anda o çantayı vermeniz lazım. Çantayı vermemek için bin bir türlü hikayeler. İş oraya kadar geliyor. Bu Almeda ile ilgili kısım. Almeda maalesef bence çok sıkıntılı bir süreç. Özür dilerim, ağzım kurudu.
Şifa olsun.
Almeda, Almeda'nın ben yani diskalifiye olma ihtimalini çok yüksek görüyorum.
Hı hı.
Yani bahsedilen artık bir şiddete giden ve çalışanlara da varan bir durum var. Yani Acun abilerin toplantısı kararı ne olacak tabii ki merakla bekliyorum ama yani buradan nasıl dönecek? Yani en fazla çalışanlar tamam derler, affederler falan ama yani çok da kolay olacağını düşünmüyorum. Çalışanlar affetse yani yöneticiler affetmez gibi geliyor bana. Tabii bilemiyorum. İzlemek lazım. Sonuçta yarışmanın da birincisi bir yandan Almeda. Ama şimdi Batuhan kısmına geliyorum. Sonra da ufak Ayşe'ye geleceğim. Şimdi Batuhan Almeda ile gidiyor. Yani bütün hataları yapıyor. Sadece şiddet kısmında yok Batuhan. Almeda ile gidiyor. Ama Almeda çantası var. Batuhan'da çanta yok. Bir şeyler temin ediliyor ama Batuhan'ın haberi yok. O temin edildikten sonra bir şeyler yeniliyor, içiliyor belki. Onda da Batuhan ne yaptığından haberi yok. Sonra çantayla beraber dönerlerken çantayı Batuhan taşıyor. Şangır şıngır çantayı taşıyor. Ama çantanın içinde ne olduğundan haberi yok. Öyle anlatıyor Batuhan. Yani Batuhan öyle bir anlattı ki konseyde. Yani Ben anlamadım bir şey. Hani Batuhan bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama çok sıkışmış gibi böyle bir, bir yerlere sıkışmış ve bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Çok garip. Anlattığı şeylere kimler inanır? Yani dinleyen hiç kimse inanamaz herhalde yani. Hiçbir şeyden haberim yoktu gibi. Aa, benim sırtımda çantam varmış o noktada Batuhan. Ve çantanın içinde de bir şey yok. Sonra Almeda'ya veriyor çantayı. Çünkü senin çantan diyor. Ben veremem diyor prodüksiyona. Almeda'nın diyor. Almeda da diyor ki sakın açma o çantayı. Sakın verme onlara diyor. Oraya kadar. Niye yaptın bunu Batuhan? Bilmiyorum çünkü Almeda'nın özeli. Benimle alakalı bir şey yok diyor. Bak ben bilmem kaç bin kilometre uzaktayım. Şu an o çantanın içinde olan bitenden haberim var bence. Tahminlerim var. Bir şeyler biliyorum. Ama Batuhan bilmiyor. Sen de biliyorsun mesela. Şu an bizi izleyen seyirciler de biliyor. Ama Batuhan bilmiyor bir tek. Bu dünyada bir tek Batuhan bilmiyor çantanın içinde olduğunu. Ne olabilir ki diyor yani. Almeda'nın özel eşyaları var. Bilemem ki abi diyor. Ya beraber gitmişsiniz. Eylemi beraber yapmışsınız. Kızı diskalifiyenin eşiğine gelmiş. Bari oralardan çıkar kızı. Böl. Yani şeyi ikiye böl. De ki evet abi yaptık. Gittik bir şeyler attık. Evet yanlışım. Çok yanlışım. Evet buraya kadar yanlıştım falan. Ya hala oralarda mesela ben bir şey yapmadım ki. Almeda'nın çantası. Almeda aldı. Almeda sakladı. Yapma Batuhan kardeşim, yapma ya. Yapma yani. Bir de ucundan tut ya bir cezanın. Yani de ki evet abi bir şeyleri beraber yaptık de. Yani şimdi ortamda kız yok, Almeda yok. Öyle bir anlatıyor ki ya benim burada ne işim var? Pınar da öyle anlatmıştı. Yani partiye gittiler, eğlendiler. İyi ki gitmişim, bakıcılık yaptım. E, eğlenmedin mi sen partide mesela? Yani Almeda'yı bulan mükemmel bahanelere sığınıyorlar. Tamam Almeda yaramaz bir insan belli oldu. Bu yani bir değil, iki değil, beş değil artık yaptığı. O evden çıkası var, bir şeyler yapası var. Evet. E, Batuhan sen de şimdi ona ayak uydurmuşsun ya. Onunla bir şeyler yapıyorsun ya, artık o suçu ortak işliyorsunuz. Yani bari burada bize kem küm kem küm atma yalanları yani. De ki evet abi bazı şeyler vardı, onları aldık. Bunları temin ettik. Ben istemiyordum ama o istedi. De bir şeyler ya. Yok o da yok yani. Ben çantanın içeriğini bilmiyordum. Ee, ben çantayı Almeda'ya teslim ettim. Almeda'ya da açma dedim. Çünkü onun çantası özel bir kadının özel şeyleri olabilir. Vallahi benim üç buçuk yaşında Duru diye bir yeğenim var. Hani şu an Batuhan'ı ona dinlesem o bile inanmaz yani bu anlattıklarına. Ne diyeyim.